Evet arkadaşlar, şimdi Cantır Strike 1.6'yı çekeceğim size. Tamam, çekelim. Şöyle devgamı. Ben DNA diye normal diyorum. Siz nasıl yaparsınız orasını bilmem. Bakalım ne olacak. Bak, bu kadar güzel değil mi ya? Ama öbür oynadığımız çok güzel. Arkadaşlar biliyoruz. Sesini biraz zor iller bende vardır belki. Biraz sonra sesime çıkabilir. Benim işim pusu ya. Orada geber. Pardon. Kurmuşlar. Bomba kimde lan? Gidin lan şuraya. Geber geber geber. Sen kime pusu kuruyorsun? Artık taslamıyorum olacak. Şuraya pusu kuralım mı? Yok ya kötü. Bilmiyorum, çok iyi değil. Geberdim vallahi. Evet arkadaşlar, hilesi oynuyoruz ya. Hilesi daha sarıyor. Ben bu silahı çok seviyorum. Ama siz severseniz orasını bilmem. Güzel ya. Biraz yakından çeker misin? Evet arkadaşlar, o bana tuturken biz de hemen koyalım değil mi? Şimdi gelin bakalım. Bomba bende değil nasılsa. Olur böyle. Şuraya pusu yatayım da ben. Tamam, kurulmuştu bomba. Siz kimin bombasını elliyorsunuz? Gel gel. Evet arkadaşlar, böyle pusular çok işe yarıyor. Bomba bende olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Merak etmeyin.
Ben gidiyorum beyler. Birisi beni vurdu ya. Kim lan? Gelin lan. Tararım hepinize. Ben şuraya bir sıkayım da. Ne olur ne olmaz yine. İşe falan yarar da. Ah be, öldüm be arkadaş. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Görüşürüz bir dahaki videoda.